Sivas dokumalarıyla çok ünlüdür. Sivas halıları özellikle dünyaca ünlü, çok ince halılardır. Halılarımızın çözgüleri pamuk, ilme ipleri yündür. Kök boya kullanıyoruz. İki çeşit Sivas halısı var. 50'ye 50 kalitede ve 60'a 60. 1 metrekaresinde 250 bin ile 360 bin ilme vardır. Çok ince dokumalardır. 3 dokuyucu bir salon halısını, 6 metrekare büyüklüğünde bir salon halısını yaklaşık bir senede bitirebiliyor. Kendine özgü desenleri vardır. Yedi Dağın çiçeği, lalezar, hayvanlı, tavus kuşlu olmak üzere. Yani Sivas halıları tarihte çok eski halılardır. Osmanlılardan bu döneme kadar gelen halılardır ve ebatları çok farklıdır. Yani saraylara varana kadar saraylara yapılmış çok büyük halılarımız vardır. Tavus kuşlu dediğimiz desen çok büyüktür. Çok büyük tezgahlarda dokunur. Şöyle ortalama fiyatımız şu an için hani sürekli ham maddeye zam geldiği için ham madde ve işçiliklere fiyatlar değişkendir. Zaten halı siparişi aldığımız zaman başlangıç fiyatı evet ama teslimata kadar yansıyacak olan zamları yansıtıyoruz biz de. Şu an için metrekare fiyatımız 50 bin lira. Sivas halısı gerçekten çok özel dokumalardır ve her zaman yapılan halılar değildir. Mesela Isparta, Bünyan o tarz halıları her zaman bulabilirsiniz. Kaba halılardır ve çok daha çabuk üretilirler. Ama Sivas halıları gerçekten çok özel halılardır ve bunun kıymetini bilen, halıyı bilen gelip bizi buluyor. Yani nereden olursa olsun, yurt dışına, yurt içine, yani çok fazla isteyen, talep eden insanlar var tabii ki.
İlginç yerlerden gelenler oluyor mu hocam? İlginç.